Selamlar arkadaşlar. Yol yardımı Haydar Usta. Arkadaşlar bugünkü konumuz bir üç multijet Doblo Euro beş motor. Bu araç Euro beş motor. Bu aracın sıkıntısı yağ basıncı düşük uyarısı veriyor. Yağ basıncı düşük uyarısı veriyor. Biz de baktık. Ondan sonra yağ pompasının bozuk olduğu kararına vardık. Yağ pompasını değiştiriyoruz. Bu sırada zincirini mincirini de değiştiriyoruz. Bakın burayı da burayı da böyle söktük. Burada sökük. Şimdi bakın bu aracın sentesi bir buradan kitleme aparatı var. Fabrikanın kullandığı kitleme aparatı. Bir buradan kilitliyoruz. Bir tane de tam bu arada bir civata var, görebiliyor musunuz? Tam şu. Şu civata oluyor. Şu ellediğimiz civata bak. Bu civatanın olduğu yerden kilitliyoruz. Bu araba sentede oluyor. Bu arabada şimdi şöyle anlatayım. Sente atlaklığı falan yok. Atlak olmadığı için bir buradan kilitliyoruz, bir buradan kilitliyoruz. Sentesi atlak olmuş olsaydı bu turbo sökülecekti. Sente atlak olsaydı, zincir kırmış olsaydı bu turbo mecbur sökülecekti. Bir de burada kitleme aparatı yeri var. O zaman bir tane daha buradaki kitlemeden bir tane de buraya takmamız lazımdı. Sente atlak olduğu zaman mecburiyetten turboyu murboyu söküyoruz. Zincir kırık olduğu zaman turboyu söküyoruz. Bir de buradan kilitliyoruz. İki taraflı kilitlememiz lazım. Bunlar çünkü sente atlattığı zaman tek taraflı bura denk gelse bile, bura denk gelse bile, buradan kilitleseniz bile bura denk gelmeyebiliyor. Çünkü dönüyor. A V R olduğu için arka taraf A V R bunların. Bunlarda kama yok. Kama olmadığı için bunlarda kama olmadığı için eksantriğin bir tarafı farklı bakar, bir tarafı farklı bakar. Ama arabanın sentesinde bir şey yok. Arabanın çekişinde bir şey yok. Bir buradan kilitlerseniz burada ister istemez senteye gelmiş olur. Buradaki kitleme aparatı da senteye gelmiş olur. Ondan dolayı burayı sökmeye gerek yok. Bu arabanın sentesinde bir şey olmadığı için tek taraflı kilitliyoruz. Bu arabada ne taktığımızı da göstereyim. Bunun yağ pompası, yeni yağ pompası bu. Yeni yağ pompası Pierre Buck takıyoruz. Bu Alman malı. Alman malı yağ pompası bu oluyor.
Bu da eski üstünden çıkan pompa. Bu da yağ pompası. Eski yağ pompası. Ha, bu da orijinal. Bu da orijinal. Pierre Book yazısını onda da görebiliyoruz. Bu da Pierre Book. Birebir fabrikanın kullandığı orijinal yağ pompası. Başka ne değiştiriyoruz? Devir daimi değiştiriyoruz. Ondan sonra flaşı değiştiriyoruz. Bu flaşı değiştirmemiz sebebi yağ pompası keçesinden yağ kaçırdığı zaman, yağ kaçırdığı zaman keçeyi taktığınız zaman bir daha kaçırma yapabiliyor. Keçeyi yeni de değiştirseniz flaşı, çünkü flaşı bozuyor. Bu flaşı bozduğu için yağ pompasından yine yağ kaçırıyor. Yani bir defa keçeyi değiştirdikten sonra ikinci sefere keçe değiştirmeyin. Bütün sorunu bu oluyor. Bunu değiştirirseniz düzelir arkadaşlar. Ondan sonra şunları işte bilyeleri değiştiriyoruz. Bilye, devir daim hepsi böylece zincir. Eski zinciri. Paletler. Zincir, yağ pompası değişimi falan olursa kesinlikle yağını değiştiriyoruz. Çünkü eski yağı çekmesin diye içine. Eski yağı kullanmıyoruz. Yeni yağ kullanıyoruz. Birebir fabrikanın orijinal yağısı tenekede üç üç iki yüz gram çıkar yağ arkadaşlar bundan. Fazla yağ çıkmaz. üç iki yüz elli gram falan yağ çıkar. Bu yağı da hepsini alır. Birebir. Yani Fiat'ın orijinal yağısı tenekede böyle çıkar. Euro beşlerde bunu koyacaksınız. Euro dörtlerde de beş kırk koyacaksınız. Ama Euro beş olduğu için beş otuz. Bu yeni zincirimiz. Zinciri Ina marka takıyoruz. Bu da paletlerimiz. Yeni paletlerimiz. Bu da zincir yağlaması. Zinciri besler. Zinciri bitiren, ömrünü getiren, yağ pompasını bozan bakımdır arkadaşlar. Bakımı zamanında yaptırmasanız bunlar sıkıntı çıkarabiliyor size. Arkadaşlar yeni zincirimizi taktık. Bakın bu sanayide bomba diye geçer. Bunun yenisini takmış bulunuyoruz.
Bu bozulduğu zaman, bu bozulduğu zaman zincir uzama yaptığı zaman bunun arası açılır. Bakın parmak zor giriyor. Şu an girmiyor. Bu yeni olduğu için. Bu zincir uzamayı yapar. Bu bomba dediğimiz malzeme öne gelir. Açı verir. Durmadan açar, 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 açar. Öne doğru şu içindeki piston vardır küçük. O açar. Bunu gerginleştirmeyi sağlar. Ve sonuna geldiği zaman gerginleştirmez. Şıkır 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 ses yapmaya başlar. Bu da yeni zincirimiz. Yeni zincirimizi taktık arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş topluyoruz. Yağ pompasını takacağız. Zincirimizi taktık. Yağ pompası takıp inşallah bu sorunu ortadan kaldıracağız. Yağ basıncı düşük uyarısı. Arızası yağ pompasından. Testini yaptık. Yağ pompası çıktı. Şimdi de yağ pompasını değiştiriyoruz. Allah'ın izniyle bu işlemi yaptıktan sonra kurtulacağız. Devam ediyoruz işimize.
Yeni yağ pompası etiketi üstünde.
Sıfır. Yeni yağ pompamızı taktık arkadaşlar. Etiketi bile üstünde. Pierre Book yağ pompamızı taktık. Yağ pompamızı taktık. Allah'ın izniyle zinciri de taktık. Şimdi de yağ pompasını kapattık. Etrafını toplayıp marşına basacağız canlar. Arkadaşlar yeni sıfır su pompasını da takıyoruz. Allah'ın izniyle. Bu da yeni sıfır su pompamız.